Yeni videodan selam. Kendime şöyle bak maşası yapayım dedim. Her şey çok yolunda gidiyordu. Gitti de çok da güzel oldu. Sonra ben gittim bunu taradım doğal olsun diye. Bak maşası yapıyorsun. Ne doğal bekliyorsun be kardeşim. Ama işte sonra böyle kabaramamış kel tavuk gibi oldum. Şimdi saçımı tekrar yıkayıp kurutmaya da vaktim yok. Böyle kulak arkası yandan falan idare ediyorum. Ve her zamanki gibi dışarı çıkacağımız için Eren Bey geç kalıyor. Bundan sonra diyorum bir daha diyorum sana diyorum dışarı çıkacağımızı söylemeyeceğim ki sen geç kalma. Çünkü normalde işte böyle beş altı gibi gelen adam bir yere gideceğimiz zaman yani artık kasıtlı yaptığını düşünüyorum. Aşırı geç geliyor ve saat şu anda sekize geliyor. O yüzden de Uraz gelemiyor bizimle. Çünkü uykusu geliyor. Uraz gelemeyince Allah'a çok şükür annem olduğu için annem de gelemiyor. O yanında kalıyor. Öyle var ya.
<laughs> Şükür annem de gel.
<laughs> Hayır. Allah'a şükür. <laughs> Öyle demek istemedim. Senin burada oluşuna Allah'a çok şükür.
Ama öyle çıkmadı işte, öyle anlaşılmadı.
Ama öyle demek istedim. Ya anne saçmalama, sen buradayken mi diyeceğim onu? <laughs> Bu arada tabii iki cam içeride falan, ben onları, sen videoları izlemiyorsun zaten değil mi?
Benim arkamdan mı söylüyorsun yoksa?
Bu arada annem neden hala burada? Niye gitmedi? Neler gelişti? Neler oldu?
Az sonraki videoda.
<laughs> Onu bir videoda böyle planladığım bir video var. Benim için çok önemli bir video. Orada zaten muhakkak anlatırım. Çünkü bazılarına dert olmuş durumda bu durum. Asla takmıyorum ama aklıma gelmişken, konu buraya gelmişken söyleyeyim dedim. Şimdi de
Ben neden bu kadar çok kaldım? Çok torun istiyordum. İlk torunu.
<laughs> bırakamıyorum.
<laughs> Bırakamıyorum.
Benim o.
O benim ilk göz ağrım.
Çok şükür. Şimdi Şimdi o da annemin ayağında uyuyor.
Allah'ıma çok şükür.
Çünkü bugün aşı oldu. Sağlık ocağında oldu. Çünkü sağlık ocağından aradılar aşılı zamanı gelmiş diye. Normalde hastaneye gidecektik. Ben de doktoruyla görüştüm. Dedim ki sağlık ocağından aradılar. Aynı aşılarsa sağlık ocağında yaptıralım. Bir problem olmayacaksa dedim. Tamam dediler. O yüzden sağlık ocağında yaptırdık ve gelince kalpol verdik ona. Yani ne olur ne olmaz diye veriyorum aslında. O yüzden böyle birazcık ağırlaştı çocuğum. Uraz bugün duşta banyo yaptı. Benim kucağımda çok daha iyi oldu. Çok daha pratik oldu ve aşırı keyif aldı. Bu telefondan su akıp ona değdikçe öyle bir güldü, kahkaha attı ki yani hayret ettim. Çok hoşuna gitti ama muhakkak eğer deneyecekseniz aranıza bir havlu, ne bileyim bir şey olsun. Benim üzerimde atletim vardı, yani giyiniktim. Çünkü köpükle birlikte kayıp gitmesin Allah korusun diye. O şekildeydi. Çok eğlenceliydi. Bilmiyorum, çok hoşuna gitti. Kulağına su kaçar diye çok korktum ama bir sıkıntı yaşamadık çok şükür. Zaten annemin desteğiyleydi bu arada. Hani hem tutup hem yıkamam şu anda çok ıı, sıkıntı. Öyle bir deneyelim dedik. Çok güzel oldu yani. Çok keyif aldı. Neden bilmiyorum. Küvette de mutlu ama burada su akınca <laughs> daha bir mutlu oldu çocuk. Böyle tutuyorum elimde onu, hani yüzüstü nasıl anlatabilirim? Sırtına su akıyor, nasıl böyle diye kahkahalar atıyor. Kurban olurum verene. Öyle işte, neyse. Ha. Çok önemli bir yere gitmeyeceğiz aslında. Yarın bir bebek görme değil aslında. Artık bebek denmez ona. <laughs> Şey, annemin akrabalarına gideceğiz. Orada da benim çocukluk arkadaşım diyebilirim. Onun çocuğu olmuştu.
Ve gidememiştim. İşte hamileydim, pandemiydi, sonra ben doğum yaptım falan derken kız bayağı büyüdü. Ve hiçbir şey alamamıştım, hediye alamamıştım. Ona bir hediye bakacağım falan derken o yüzden dışarı çıkmamız gerekiyor. Saat o yüzden önemli. Yoksa hiç önemli değil tabii. Eren istediği saatte gelebilir. Yeter ki sağ salim gelsin.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it
Evet, biz her zamanki gibi Forum İstanbul'a geldik. Normalde Eren bugün çok yorulmuş. Gelmeyecekti, arabada bekleyecekti ama bana kıyamadı. Canım. Bence direkt olarak H and M'e gidelim. Saat de çünkü şey çok fazla mağaza gezemeyeceğiz.
Çok yorgunum, çok.
Farkındayım. Ya her geldiğimde şunlara bayılıyorum <laughs> ya. Çok güzeller. Bu arada böyle çok içime sinen bir şey göremedim. Böyle sezonun tam geçişlerinde gerçekten çok afallanıyor gibi oluyor. Şöyle. Bilemedim ya. Bu da her zaman giydirilmez. O fena değil gibi ama. Şu takımla şunu çok beğendim. İkisinin arasında kaldığım için ikisini de almaya karar verdim. Çünkü çok güzeller ve L C Waikiki'ye geldik. Burada gerçekten çok daha güzel şeyler var ya. Bu da böyle elbise gibi bir tulum. Kamera Eren'de kaldı, o yüzden böyle telefondan çekiyorum. Bence ikisi de çok yakışacak usta. Biz eve geldik, saatler geçti ve ben de artık Uraz'ın çantasını hazırlamak için Uraz'ın odasına giriş yaptım. Çünkü yarın bizi <clears throat> Eren bırakacak sabah erkenden. Anneannem, yengem falan oraya gideceğiz. Zaten oraya çok yakın gideceğimiz yer. Dolmuşla da gidebilirdik, Toptaş'la da gidebilirdik ama bebek arabasını almayacağız, alamayacağız. O yüzden Eren bırakacak, akşam da Eren alacak. Bu arada <laughs> aldım ben. İki tane şey çok beğendim. İkisinin arasında kalınca ikisini de almak istedim. İnşallah beğenir, beğenmezse de zaten değişim kartı var. Annesi değiştirir. Bir de kendime şöyle rimelim bitti. Dolandırıldığım için internetten gidip almak istedim. Normalde gene L'Oreal'in teleskobiğini kullanıyordum ama bu daha farklı. Biraz daha pahalı. En azından L'Oreal Paris değil. O yüzden şunu aldım. Bunu çok merak ediyorum. Bakalım. Evet, Uraz'ın çantasını değil aslında valizini hazırlayacağım. Burada da çamaşırları var oğlumun, ne yapayım? Bu odayı asla toplayamıyorum. Topladığım gibi dağılıyor. Şimdi organizerleri alacağım. Bir organizere bezlerini, kremini, ıslak mendilini. Islak mendilini de şey yapıyorum. Kız, organizer nerede? Şu kese yeterli. Şu keseye bezlerini ve kremini ve ıslak mendilini koysam, bir tane de alt açma örtüsü alsam gayet yeter. Dışarıya çıktığımız zaman pamuk kullanamayacağım yerlerde her şey birbirine girmiş durumda odada. Gerçekten kendimi kaybetmek üzereyim <laughs> ama düzelteceğiz.
Şu Sleepy'nin ıslak mendilini kullanıyorum. Çünkü burada parfüm falan yok. Zaten kokmuyor. Alkol, paraben hiçbir şey bulunmuyor. Bildiğin su. O yüzden şunu alalım yanımıza. Sonra şöyle bezlerimizi alalım. Mesela bunda kaç tane varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Alayım. Fazlası geri gelir. Çöpe atmayacağız sonuçta. Çantamda ne var? Ne kadar netim ya. <laughs> Normal hayatımda da böyle netimdir. Bunlar normalde büyük yetişkin valizi için işte buna ayakkabı falan koyuyorsunuz ama ben bunları hastane çantamız için almıştım. Yani gerçekten bu kadar çok kullanacağımı bilmiyordum alırken. Güzel bir yatırım olmuş benim için. Tebrik ediyorum kendime. Tamamdır. Bunu çantamıza koyabiliriz. Açı için çok üzgünüm ama yapacak hiçbir şey yok. Şunu alıyorum. Çünkü yanımıza ara öğün, tarhana çorbası, bir de kahvaltısını alıyorum. Ayrıyetten mamasını ve sularını alacağım için bunu almam gerekiyor. Yalnız dolap efsane dağılmış durumda. Gerçekten işin içinden çıkamıyorum. Yine ayrılması gereken çok fazla şey var. Ayıramıyorum. Neredesiniz? <laughs> Bunun hala etiketi duruyor. Mesela bu biraz büyük olduğu için henüz yıkanmadı. Bir şey söyleyeceğim. Bu birlikte olmayacak. Yani birlikte yapılması çok gerekli bir şey mi de onu da bilmiyorum. Ben gideyim çantayı hazırlayayım en iyisi. Evet, kıyafet hurcumuz da hazır. Şimdi onu da hemen koyalım çantamıza. Evet. <clears throat> yüzde altmışı hazır. Buraya da mamalarımız, sularımız falan gelir. Oyuncak almayacağız. Zaten gittiğimiz yerde de çocuk olacağı için. Başka bir şey unutmayayım. Hatta şöyle şuradan direkt sularımızı da alalım. Artık eskisi kadar mama yemediği için. Bu arada Uras kıpırdanmaya başladı. Saat on ikiye geliyor. Karnı acıktı muhtemelen. En son saat yedi buçukta tarhana çorbası içmişti. Şimdi ben Uraz'ın dolabından küçük gelenleri birazcık ayırayım dedim ama o kadar duygulanıyorum ki şu var ya, o kadar severek almıştık hamileyken herhalde gidip bayılmıştık. Çok şükür Rabbim giymeyi giydirebilmeyi nasip etti bize. Hastaneden çıkarken de giymiştik. Zaten bir tek hastaneye git gel yapıyorduk. Çok tuhaf oldum. Şunlar. O kadar küçük geliyorlar ki şu an bana. Yani zaman gerçekten çok hızlı. Her anın değerini, kıymetini bilmek gerekiyor. Şunu sadece bir kere giyebildi. <laughs> Ne bileyim, çok garip. Şunu çok severek almıştım. Bu çok yakışıyordu. Zaten bundan tekrar tekrar bahsetmeyeceğim. <laughs> Yılbaşı tulumumuz. Şunu, şunu çok giydirdik. Çok güzel, çok yakışıyordu bu. Bayılıyorum bunlara. İşte o yüzden bunlara kıyamıyorum. Şunu hiç giydiremedim ya. Fırsat olmadı şöyle. O yüzden bunları da ayırıyorum. Şuradan da ihtiyaç sahiplerine vereceğim birazcık şunu alıp. Ah, Hayat çok garip ama elhamdülillah. Burada da sadece boş askılar kaldı. Çekmece zaten iyice <laughs> boşaldı. Şimdi içeride katladığım çamaşırlar var, yıkamıştım. Onları da getireceğim. Tamamdır. O kadar fazla askı çıktı ki yine ne yapacağım bilmiyorum. Bayağı da eledim bu arada. Bunlar çok kötü durumda olanlar. Sularını buraya aldım şimdilik. Orada çok ayak altında kalabalık yapıyordu dedim, buraya saklayayım. Çekmecesi de böyle oldu şu anlık elimden gelen. Ya adım Hıdır, elimden gelen budur. Şuraya da bir bakayım dedim. Duyguseli ben. İlk biberonumuz. Sonra bir biberonumuz daha. Ve ilk emziklerimiz. Hiçbirisini atmıyorum. Böyle saklıyorum. <laughs> Atacağımı da sanmam. Başka? Ay, şunu gördükçe böyle midem bulanıyor. Kusasım geliyor. D vitamini yediğimiz. Burada da ilaçlarımız var çeşitli. Bu da şimdi tozunu aldım. Dolabın orada kalmış. Düşmüş. Ay bu biberon. Ha, geçen gün bununla şey vermiştik Rezene. O yüzden buraya geçmiş. Onu hemen şöyle şuraya alayım. Bunları buradan kaldıracağım aslında. Çünkü bu beşik parçası olduğu için beşiği büyüteceğimiz için gidecek. Bunları nereye koyacağım bilmiyorum. Kaldım böyle. Muhtemelen dolabın içine girecek. Burada da zaten elenmesi gereken şeyler var. Buradan artık kalkması, ortalıkta durmasına gerek kalmayan şeyler. Bakalım çözeceğiz. Her şeyi çözeceğiz inşallah. Ben de artık gideyim şu makyajımı çıkartayım, yatayım. Saat bire geliyor. Sabah da erken kalkacağız, gideceğiz. Birazcık dinleneyim. Uraz'ın <laughs> izin verdiği süre boyunca artık ne kadar izin verirse benim canım oğlum. O zaman inşallah bir aksilik olmazsa yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Günaydın, selam, her şey. <laughs> Merhaba. Biz şimdi yengemlere geldik. Gideceğimiz yere çok yakınız. Bayağı erken geldik aslında. Kahvaltı falan yaptık birlikte. Var ya, nasıl özlemişim kalabalık kahvaltıları ve gerçekten. Yenge ellerine sağlık yenge. <laughs> Şimdi de e, makyaj falan yaptım çünkü uyuyakalmışız. Yani Eren sekiz buçukta evden çıkmış olalım demişti. Biz sekiz buçukta yeni <laughs> Yengem afiyet olsun demeye gelmiş, sağ ol.
Afiyet olsun.
sekiz buçukta uyandık. Apar topar her şeyi al. Allah'tan ki Uraz'ın çantasını akşamdan hazırlamıştım derken bayağı da erken geldik aslında. Şimdi de öğle ezanını bekliyoruz. Namazlar kılınsın, ondan sonra çıkar gideriz diye düşündük. Öyle yengemin çiçek bahçesindeyim. Bakın şimdi. Şu aşk merdiveni. Gerçekten bu kimin evinde gördüysen hep böyle sararmış ama maşallah subhanallah yengeminki taş gibi duruyor. Bu da benim bir türlü bakamadığım Japon şemsiyesi galiba. Bak burada ne güzel.
Palmiye çiçeği de diyorlar.
Gibi aynen, ama bu da çok güzel olmuş. Ya çok güzel duruyor şöyle yeşillik.
Yuka orada.
Bu da yuka. Bende hala daha var. Burada da menekşeleri var. Bunlar da bayağı coşmuş maşallah. Şu da orkide herhalde değil mi?
Şu yılbaşı çiçeğinin güzelliğinin açmasına bakar mısınız? Böyle bir tane vermiş ama o kadar güzel duruyor ki. Maşallah diyelim, kılıç falan. Böyle buralar hep çiçek. Bu da Melisa'ymış. Ha, çayını yapıyorsunuz mu? Soğanlara bak. Yenge.
Onları şey yaptım, kopardım. Arkamdaki lavanta bak.
Kopardın mı? Hangisi? Ay bu da lavantaymış. Gerçek bir peyzajsın yenge.
Yılbaşı çiçeğinin bir şeyi daha. Cinsi.
Aynen, yılbaşı çiçeği. Burada da Havanur'un kitapları. <laughs> Bunlar, bu ne? Bu da mor mor.
Telgraf çiçeği o.
Telgraf. Bu aşk merdiveni ne? Mini aşk merdiveni.
Bir de ama tutacak mı bakalım.
Tutar inşallah. Bu ne?
O da bir salon çiçeği.
Salon çiçeği çok güzel ya. Normalde burası balkon ama Hüseyin evi işgal ettiği için Havanur'a burası kalmış. <laughs> Öyle işte, anneannemler de üst katta oturuyorlar zaten. Akşam da inşallah oraya gideceğiz. Şimdi gideceğimizi söylemiyoruz ki çünkü hemen ne yemek yapsak derdine düşüyorlar ve biz bunu istemiyoruz. Gerçekten hani zaten anneannem bir şey yapamıyor, dedeme kalıyor hepsi. O yüzden söylemeden sürpriz yaparak gideceğiz. Yengem çorba falan yapıyor işte, biz de evden bir şeyler getirdik. Yanımızda götürelim diye. O yüzden haberleri yok şu anda. Söylersek çünkü dedemin başını yiyecek anneannem. Şunu yap hacı, bunu yap hacı diye biz de söylememeyi tercih ettik. Akşam inşallah Allah izin verirse sürpriz diye gireceğiz eve. Uraz da burada yatak odasında uyuyor şimdi. O yüzden yanına da ses açtım. Bu arada aziz Allah, etek giydim diyecektim. O aldığım etekler vardı ya, leoparlı ve ım, zebralı. Onları böyle kombinledim. Hem rahat olmak istedim. Hava da birazcık serin olduğu için üzerine gömlek giydim. Neyse, ezan okunuyor, sonra görüşürüz. Evet, biz eve geldik şimdi. Bayağı yengemlerde falan oturduk hep birlikte. Anneannemler de oraya geldi. Evde olmadığım için böyle bugün iki tane kargom geldi ve Şeyda da yoktu bugün evde. Mecbur kapının önüne bıraktırdım çünkü başka kimse yok kargoyu bıraktırabileceğim. Allah'tan başına bir iş gelmemiş. Bütün gün aklım buradaydı ama hemen neler gelmiş bir bakalım. Bu şey diye düşünüyorum. Aa, çok güzel paketlemişler. Şöyle Uraz'a karadut özü aldım. Aa, Eren, bir tepsi gibi bir şey getirebilir misin hayatım? Akmış ya da kırılmış. Çok güzel paketlemişler dedim.
Hello.
Nazar değdi. Yani markanın hiçbir suçu yok.
Kargo tabii ki.
Kargoda oluyor böyle şeyler.
Hello.
Eren, kırılmış mı akmış mı aşkım? Sen bir bunu kontrol et ya bildiğin.
Hello.
<laughs> Tamam, hello. Karadut özü. Böyle kahvaltılarını falan eklemelik. Bir de şu şekilde tam buğday unu aldım. Çünkü Allah nasip ederse ekmek yapacağız. Ve doktorumuz tam buğday unundan olsun dedi. Bir şey soracağım. Yani normal marketlerdeki tam buğday unundan yapsam problem olur mu? Bunlar organik olarak geçiyor.
Bunlar bebek için üretilen ürünler olarak geçiyor. Bir farkı yoksa kullanıyoruz, problem yok diyorsanız normal tam buğday unu alın. Yani bunları böyle her ay kargodan, her zaman kargodan beklemek de saçma olacak ve bu kadarına da gerek var mı gerçekten bilmiyorum. Hani şimdi şöyle bir şey, bizim zamanımızda, ya benim şu an herkesten duyduğum şey, biz size her şeyi verdik, biz size her şeyi yedirdik, hiçbir şeyden sakınmadık. Elhamdülillah bir sıkıntımız da yok. Belki ileri yaşlarda olur mu bilmiyorum ama annemin yaşı mesela bayağı ileri. Yani şu an anne sen kaç yaşındasın?
otuz dört.
Annem otuz dört yaşındaymış. Kaç yaşında oluyorsun ya?
elli dört.
elli dört mü? elli dört yaşında çok şükür. Babam neredeyse altmış. Yani elli dokuz yaşında çok şükür. Hani şeker, tansiyon babamda var ama annemde yok. Yani öyle olunca da bilemiyorum böyle çok fazla şey yapmaya gerek var mı diye. Yani bir de şimdi en başında bunları alıştırıp alıştırıp birkaç yaşından sonra böyle normale geçişte bir sıkıntı olur mu? Yani çok, nasıl söyleyeyim, tecrübesizim de. Yani dediğim gibi bizim ailelerimiz de bizi bu şekilde beslemediği için gerçekten ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Yani çok böyle ikilemdeyim. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Lütfen bana yardım edin. Allah rızası için. Bir de yine ve yine ve yine o gömlekten aldım demiştim zaten, bedeni geldikçe renklerinden alacağım diye. Bu kez siyah aldım. Çünkü baktım gördüm ki hiç siyah gömleğim yok ve bedeni gelmişken hemen aldım. Aynı gömlek, yani hiçbir fark yok. Aynı beden, kırk beden, sadece siyahı. Ya ama hakikaten çok rahat ettim. Yani ne yalan söyleyeyim. Etmesem zaten her renginden almam. Şöyle faturamı da göstereyim. Gayet de parasını vererek alıyorum yani. Bu arada bu gömleklerde genelde kupon oluyor altmış lira, söyleyeyim, onu kaçırmayın. Para vererek alıyorum dedim aşkım, parası yazmıyor faturada. Yo, bu risaliyeymiş. Telefonumda yazar, uygulamada yazar. Göstereceğim. Sonra boş boş konuşan insanlar oluyor. Evet, bu arada Trendyol olsun, hepsi burada olsun, bize kuponlar, e, alışveriş yapmamız için ne bileyim paralar, ödenekler sağlıyor. Ama çok cüzi rakamlar şu anda benim kazandığıma göre. Fakat bunu ben kendim alıyorum. Kuponla falan almıyorum. Sadece Trendyol'un herkese uyguladığı bir kupon oluyor. Onları yakaladıkça kullanıyorum. Şöyle e, adres gözüküyor mu burada bakayım? Hayır. Şu şekilde ödediğim parayı görebilirsiniz. Telefonumun ekranında pislik mi var, bana mı öyle geldi? Kadın gömleğin fotoğrafını pislik sandım ya. Gerçekten. Ben şimdi buraya toplayayım. Uraz bugün terle terle terle. Bir de aşıdan dolayı mı bilmiyorum, kus kus kus. Gerçekten götürdüğümüz bütün kıyafetler tükendi ve kirlendi. Onları hızlıca bir kirliye atayım artık, yarın yıkarım. Sonra da dinlenmek istiyorum çünkü hakikaten yoruldum.
Üstümdeki penye yırtıktır ama annem kıyamamıştır, atamamıştır. Böyle buraya yırtığını saklamıştır, değil mi? <gasps> Değil mi? Bu oyun halısıyla gerçekten çok vakit geçiriyor ve çok eğleniyor. Biz kaç aylıktan beri kullanıyoruz bunu anne ya? Buraya da az önce tarhana döktük.
İki buçuk mu? Üç aylık mı aldığımızda.
Şimdi daha farkında ama. Şu an daha çok keyif alıyor oynarken.
Küçükken anlamıyorlardı ki.
Akıllı bıdık. Tabii canım, küçükken yatıyordu, ağlıyordu. Bakıyordu, ağlıyordu. Ben hep ağlıyordum de. Oğlum ses yapma, burada konuşuyoruz. Ezan da okunuyor, günah. Müzik çalmaz ezan okunurken. Kapattık. Ezan bitsin açarız, olur mu? Şu an uykudan yeni uyandı ya, nasıl böyle şey. Mahmur. Boncuk. Boncuk. Boncukum. Evet, ezanımız bitti. Açabiliriz. Yaşasın.
Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Aa.
Çiftliğinde kedileri var.
Aa.
Miyav, miyav diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var.
Heh, hadi bakayım nasıl yapıyor.
Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diye bağırır.
Uraz, deden tavukları vermiş oğlum.
Yumurtayı yemeyecek Uraz.
Tavukları vermiş deden.
Var ama tavuk. Canan ablasından alırız, teyzesinden.
Kızıyor babama şu an. Evet oğlum. Bilememiş senin gideceğini oraya.
Canan teyzenin gezen tavukları var.
Canan teyzeninkiler geziyormuş Uraz. Gezen tavuk muhabbeti o mu?
Hı hı.
Ne yiyor? Solucan, ot böcek mi?
Ha, evet, ne bulursa yiyor ama
Yem yemeyene mi gezen tavuk deniyor?
yem de yiyor da o dışarıdan da alıyor vitaminini otların içinden.
Ha, o mu gezen tavuk muhabbet?
Hı hı.
E, ip bağlıp gezdirsinler.
Köpek gibi.
Evet, ne olmuş?
on tane tavuğu nasıl?
Ya da otları getirip önlerine koysunlar.
Öyle değil işte. O, o eşeliyor. Eşelemeyi seviyor. Eşeleyip eşeleyip.
Hmm.
O tavuğun olduğu yerde hiçbir zaman kene bulamazsın.
Yiyor mu? Kene yiyor. Ay.
Uraz bu arada yumurtanın sarısını yiyor birkaç gündür ve çok şükür gayet de sevdi. Böyle öyle bir yiyor ki iştahlı iştahlı, benim bile canım çekiyor. Böyle tam pişmiş hali. Nasıl böyle parmağımla ezip veriyorum bazen, böyle ağzının damağına falan yapışıyor. Çok komik oluyor. Ama gayet sevdi ve
Yumurta sevilmez mi hiç? Yumurta sevilmez mi? Büyüyecek ya ona yiyip de benim oğlum.
sevmeyen sevmiyor da şey, çok şükür çok mutlu oldum. Çünkü patatesle yumurtanın yapısı biraz benzediği için. Ay baban seni hazırlamış mı? Saçını da düzeltelim. Oh, babası giydirmiş bunu. Ay beyaz çorap giydirmiş. Eren'den beklediğimiz hareket değil mi aşkım? Anneciğim buraya bak bir tane. Ne oldu? Uraz nereye gidiyorsun aşkım sen? Gene benim telefon tutucuyu kapmış. Dolayısıyla telefon da kapmış tabii ki. Şu an hayretler içerisinde babasına bakıyor. Acaba babam ne yapıyor? Merhaba. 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 Merhaba anneciğim. Nereye gidiyorsun sen? Gezmeye mi gideceksin? Babadan alamıyoruz gözümüzü bu ara. Hı. Allah güzelime. Ütü masam ve ben de hazırız. <laughs> Gerçekten şu ütü masasından da ütüden de şu yatak odasında kurtulamadım. Bu arada saçlarım ıslak değil. O Elidor'un kremini sürdüğüm için böyle şey sertleşti ve ıslak gibi duruyor. Dedim bugün böyle bir değişiklik olsun. Şimdi bugün günlerden pazar ve ben dün hiçbir şey yapmadım yine. Şimdi biz kalktık, bayağı kahvaltımızı yaptık, oynaştık. Uraz, babası, ben. Derken saat şu anda... Ya bazen yandı. Ya bu saat yanlış ya. Saat diyor yedi diyor. Değil. Saat şu anda dört buçuk mu? Saat şu an dördü çeyrek geçiyor. Ve biz de şöyle bir dışarıya çıkalım. Şöyle sahil havası alalım dedik. Bunun için de Florya, Yeşilköy falan tercih ettik. Çünkü geçen hafta Bebek tarafına gittiğimizde gördüğümüz kalabalık ve hengameden sonra muhakkak orası da öyledir ama hani oraya daha hakimiz en azından. Eren yıllarca orada ikamet ettiği için ve hala da çalışma bölgesi orası olduğu için bizi kurtarır diye düşündük. Daha iyi olur diye düşündük. Bakalım öyle bir pazar günü gezmesi olsun, hava alalım diye. <gasps> Sen var ya, sen çok fenasın sen. Bırak telefonumu. <gasps> Çok pis anneciğim, çok pis ve çok zararlı sana bu kadar yakın. Yok annem, olmaz. Olmaz. Ben sana oyuncağını alırım. He? Oyuncak telefon alayım mı ben aşkıma? Oyuncak telefon alayım mı kuzuma? Bu ara ayakla, ayak manyağıyız. Ayaklarımız çok fazla dikkatimizi çekiyor. Ha, gel. Gel otur, gel, gel. Gel, çok yattın, gel. Çok yattın zaten.
Annesi gibi kot giyermiş o da. Şu Allah. <laughs> Uraz. Uraz bunu hep yapıyorsun aşkım. Gel hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Bura, efendim. Bak nasıl almak istiyor o telefonu. Nasıl almak istiyorsun o telefonu? Hayır, bu arada pazardan aldığım tişörtün güzelliği ve kalitesi. Yıkadım, kurutmaya attım. Hiçbir şey olmadı. Ya çok güzel. Çok beğendim. Bak geldi babası ütü yapacak, ona bakıyor bak. Bu arada ütüleri yatağın üstünde yapıyoruz biz.
Bir şey söyleyeceğim, bu niye ısınmıyor ya?
Priz açık mı?
Evet.
Bozuldu mu lan? Su da damlatıyor. Hadi bakalım. Uraz bize bir ütü alır mısın aşkım?